Shark Ninja kahve makinesiyle mükemmel latte nasıl yapılır? Kendime göre mükemmel. Şimdi onu size göstereceğim. Süt potumuz burada. Sütümüz tam yağlı olacak. Kahvemiz, çekirdek kahvemiz ben Starbucks'tan aldım. Starbucks'ın klasik kahvesi, çekirdeği. Şimdi burada en önemli şey çekirdeklerimizin büyüklüğü. Çekirdeklerimizin büyüklüğünü nasıl ayarlayacağız? Ben double'lı kullanıyorum. Double'la yapacağız. Önce aparatımızı takıyoruz. Makine bize bir şey önerdi. altıda öğütmemi önerdi. Ben altıda öğütmeyeceğim. üçte öğüteceğim. Şimdi üçte öğüteceğim. Sertlik en son sertlik. Sıcak su seviyesi ortada. Ortada olmasını istiyorum. Ee, onun haricinde şeyi seçemiyor muyuz? Şurada büyüklüğü small geliyor da bunu taktığım için gelmedi. Çıkaralım. Evet, şu size'ını en küçük S seçiyorum. <clears throat> Sütü de yağlı süt dedik zaten. Hatta sütü de koyalım. Sütü koyayım. Evet. iki yüz otuz milim süt koydum. Makinemizin kapağını kapadık. Şimdi portafiltreyi öğütücüye yerleştirdim. Tekrar bana söyleyecek yedide altıda çek diye, ben üçte çekeceğim. Suyumuz var. Sütümüz burada. Sütümüzü koyduk. Ve şimdi start grind dedik. Evet. Öğütme işlemi tamamlandı. Şu şekilde bir kahvemiz çıktı.
Şimdi önemli bir husus. Bu tampla bunu yaklaşık on beş kilogram basınç uygulayacak. Bana göre ve benim okuduklarım, okuduğum bilgilere göre yalnızca bir kere bastıracağız. İki defa bastırırsanız çok sertleştirmiş olacağız kahveyi. Biraz üzerini düzlüyorum. Bastırmıyorum. Şöyle. Çok bastırırsanız su içinden daha zor geçeceği için daha koyu bir kahve olacak. Şimdi evet. Cezvemi koydum. Şimdi start brew diyeceğim. Sütü de latte derecesinde start froth diyeceğim. İşlem bittikten sonra süt köpürmeye başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi işlem bitti. Bu şekilde bir espresso verdi. Kıvamı gayet güzel. Özellikle small boyutta istediğimiz için bu kadar az verdi. Ama bu daha özü olduğundan latte için daha uygun olacak. Ama burada herhangi bir şekilde latte art falan bilmiyorum. Normal kahveyle es şey, sütle espressoyu birleştireceğiz. Bu şekilde bir tık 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 sesi geliyor.
Popa baktığımda evet, ısındı. Bu arada ben de çözüntünü göstereyim. Bu şekilde oldu. Evet. Kenara bırakıyorum. Bu arada bunu sonradan aldım internetten. Yanında gelmedi. Evet, köpürtme hala devam ediyor. Bu arada cezve ateş gibi oldu. Elimi, elimi tutamıyorum artık. Evet. İşlem bitti. Şimdi alıyorum. Henüz bir temizlik bezi bulamadım. Kendime sadece bu temizliği yapabildiğim bir vileda bezi kestim küçük. Onunla temizliği yapıyorum. Temizliği yapıyorum. Şimdi kendisi temizleyecek. Gördüğünüz gibi kendi kendini temizledi. Evet, şimdi biraz aslında eğik tutmam lazım ama kahveyi. Evet. Biraz daha büyük bir bardak kullanmamız gerekecek. Çünkü içindeki köpüğü tam koymadım. Biraz daha büyük bardak kullanılırsa lattemiz içmeye hazır. İyi günler.